Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 3. sınıf matematik ders kitabı 203, 204, 205 ve 206. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz 4. ünite değerlendirme soruları ve cevapları. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere yukarıda verilen uygun sözcükleri yazınız. Payı 1 olan kesirler birim kesirlerdir. Payı paydasından küçük kesirler sayı doğrusunda 0 ile 1 arasındadır. Payda bir bütünün kaç eş parçaya bölündüğünü belirtir. 15 dakikalık zaman dilimine çeyrek saat denir. Lirayı kuruşa çevirmek için para miktarına 2 sıfır ekleriz. 1 kilogramdan az olan kütleler gram ile ölçülür. Aşağıdaki şekillerde boyalı kısmı ifade eden kesirleri ve okunuşları yazınız. 8'de 2, 8'de 4, 8'de 8. Aşağıda verilen kesirleri sayı doğrusu üzerinde gösteriniz. 4'te 3, 10'da 7. Aşağıdaki boşlukları uygun sözcüklerle tamamlayınız. 1 yıl 365 gün, 1 yıl 52 hafta, 1 dakika 60 saniye. Paydası 9 olan payı paydasından küçük kaç tane kesir vardır? Paydası 9 olan payı paydasından küçük 8 tane kesir bulunmaktadır. Öğretmenimizin kütlesini tahmin ediniz. Gerçek sonuç ile tahmininizi toplayınız. Öğretmenimizin kütlesi 75, tahminimiz de 70 kilogramdır. Aşağıdaki saatlerde gösterilen zamanların okunuşlarını altlarına yazınız. Öğleden önce 03.00, öğleden sonra 15.00, öğleden önce 11.35, öğleden sonra 23.35, öğleden önce 09.10, öğleden sonra 21.10. Aşağıdaki boşlukları uygun şekilde doldurunuz. 8 tane 5 kuruş artı 4 tane 25 kuruş eşittir 140 kuruş. 10 tane 10 kuruş, 4 tane 25 kuruş eşittir 2 TL. 750 kuruş eşittir 0 TL artı 750 kuruş. 6 lira 50 kuruş eşittir 650 kuruş. Aşağıda Damla'nın günlük beslenme tablosu verilmiştir. Soruları tabloya göre cevaplayınız. Damla kahvaltıda kaç gram yiyecek tüketmiştir? 270 gram yiyecek tüketmiştir.
Damla öğle yemeğinde kaç gram yiyecek tüketmiştir? 590 gram yiyecek tüketmiştir. Damla akşam yemeğinde kaç gram yiyecek tüketmiştir? 640 gram yiyecek tüketmiştir. Aşağıdaki tabloda verilen kütleleri tartma araçları ile eşitleyiniz. 2 kilogram 600 gram, 2 tane 1 kilogram, 1 tane 500 gram, 1 tane 100 gram, 3 kilogram 750 gram, 3 tane 1 kilogram, 1 tane 500 gram, 1 tane 250 gram, 850 gram, 1 tane 500 gram, 1 tane 250 gram, 1 tane 100 gram, 4 kilo 150 gram, 4 tane 1 kilogram, 1 tane 100 gram, 1 tane 50 gram. Kitaplığımda 100 tane kitap var. Kitaplarımın onda biri hikaye kitabı olduğuna göre kaç tane hikaye kitabım vardır? 100 bölü 10 eşittir 10 hikaye kitabım vardır. 64 çiçeğin 8'de biri kaç çiçek eder? 64 bölü 8, 8 çiçek eder. Efe bir günün 5 saatini okulda geçirdi, 2 saat oyun oynadı. 1 saat kitap okudu. Efe'nin gününün diğer etkinlikleri için kalan süresi ne kadardır? 5 artı 2 artı 1 eşittir 8 saat. 24 eksi 8 eşittir 16 saat kalmıştır. Bir ay boyunca her gün harçlığımdan 50 kuruşu kumbarama attım. Biriktirdiğim paramın 12 lirası ile kuru boya aldım. Kumbaramda geriye kaç lira kaldı? 30 çarpı 50 kuruş eşittir 1500, 15 lira eder. 15 eksi 12 eşittir 3 lira kalır. Babam pazardan 3 kilogram domates, 2 kilogram salatalık, 2 kilogram elma, 1 kilogram çilek aldı. Babamın aldıkları kaç kilogramdır? 3 artı 2 artı 2 artı 1 eşittir 8 kilogramdır. Aşağıdaki şekilde boyalı kısmı ifade eden kesir hangisidir? A şıkkını işaretleyiniz. 4'te 2 kesrinde kaç adet birim kesir vardır? B şıkkını işaretleyiniz. Aşağıdaki saate bakan çocuklardan hangisi saati doğru okumuştur? C şıkkını işaretleyin. 3 ailenin bir aylık su faturaları tutarı aşağıda verilmiştir. Hangi aile daha az su kullanarak tasarruflu davranmıştır? C şıkkını işaretleyelim. Aşağıdaki seçeneklerden hangisi 2 kilogram 750 grama karşılık gelmektedir? B şıkkını işaretleyiniz. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizde aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.